Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzda karşınızdayız. Bugün Brawlhalla oynayacağız. Hattori yani Spikeys, Arda. Merhaba Arda.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ozan Ozan.
Merhaba arkadaşlar.
Başar da Başar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Alo.
Büyük bir V S atacağız. Birkaç kere Arda, Arda kazandı. Pardon. Aman boş verin, başlıyoruz işte. Hadi başlayalım.
Devam ki.
Ben bir kere kazandım en son.
Bok gibi yerlere vermeyelim.
Ben, ben kazandım mı hiç? Ben de bir kere kazandım.
Ben en son kazandım.
Ez. Benim map geldi.
Arkadaşlar bu arada Audi istiyorum araba.
Genelkurmay kasamı. Ben de bir Ozan.
Senin sesin çok iyi lan.
Burası Steven Universe map'i zaten. Değil mi?
Evet. Bak arkadaki de onun hepsi.
Ha.
Dalga geçmiyorum, yanlış anlamayın.
Müziği de buranın öyle. Biliyorum Kutay, izledim ben.
Senin hero pay to win Ozan.
Niye?
Hitbox'ı büyük.
Hattori kim?
Pay to lose ama.
Yok yok, silah şeyi büyük seninki.
Değil.
Ben anladım, çok büyük. E, çok hasar yiyor lan bu hero.
Hangi hero'sun sen? Jake Paul mu?
Jiro'yum ben.
Jake Paul. <laughs> Jake Paul.
Aa, vurdum taşını.
<laughs>
<laughs>
Jake Paul'a respect attım ben.
Kim olduğunu hatırlayınca daha komik oldu.
<laughs> Şimdi bir daha beni dojlama bak.
O!
Vah vah ya bir. Lan boş ver.
<laughs> Spamlayıp duruyorum.
Allah Allah. Yeter ya, bana vurmayın. İlk ölen aptal diyelim mi?
Hayır.
<laughs> Niye demeyelim?
Lan.
Demeyelim.
<laughs>
<laughs>
Affedersiniz, ayıp olmazsa ceketimi <laughs> çıkarabilir miyim?
Öyle.
Necdet Ertaş.
O neydi?
Necdet Ertaş diyor ya.
Ha.
<laughs> Kendisine at.
Kendini öldüren kimdi?
Ozan.
Ozan.
Hattori'yi öldürebilir misin?
<laughs> Hattori. Hattori Anko.
Hattori'ye fokus atıyor.
Oğlum benimki kuş ya, uçuyor.
Ne amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Hattori'yi bir araya alabilir miyiz? Ya beni, beni vurma.
Anadolu bin yetmiş bir.
Hadi görüşürüz Hüseyin.
Adana çektik.
Eee git başımdan.
Hona hona.
Oğlum Hattori iki.
Benim benim.
Arda.
Aa, ben Hattori Hüseyin sanıyordum.
Ben de. Vurma, ben çıkıyorum ya.
Arda niye sinirleniyorsun?
Hadi bu kadar da video. <laughs>
Da ikimizin de artık imza hero'ları var.
Ölmek istemiyorum.
Bunların yok.
Evet, bizim signature move'umuz bile. Hile!
Hattori.
<laughs>
Hattori.
Hattori oynamak yasaklayalım mı?
Hattori.
Aa, gitar attırı diyor.
Yalancı demiyor.
Vallahi diyor. Senin müzik kulağın yok.
Gitar Hattori diyor işte.
Ben şu git. Neydi bunun Türkçesi?
Vurma artık.
İngilizcesini de bilmiyorum. Tırpan ha.
Hattori böyle göte balar tuşları spamlıyor.
Oh.
Bombamı çaldı.
Anadolu Tat bin yetmiş bir, bin yetmiş bir.
<laughs> Kutay.
Sen ne oldu morarmışsın.
Arkadaşlar şanssız bir oynayış yapıyorum.
Ozan! Anlaşabiliriz. Yapma.
Hayır anlaşamayız.
Tamam önce Hattori'yi alayım.
Kargalar ve insanlar.
Lan iki canı varmış bu uçun.
<laughs>
Gitsem. Yapma.
Kargalar ve insanlar. Neydi fareler ve insanlar? Kim yazmıştır onu?
Ben Ahmet'e diz çekeceğim. Adım Distopya.
<laughs> Videonda Ahmet demezsek. Arkadaşlar haşlanmış yumurtayı bile soğumadan soyamayan insanın cehennemse cehennem. Yakan yani ama siktir edin boş. Arkadaşlar bu arada on milyon abone oluruz inşallah. Ozan Aytekin kardeşimle abone bekliyorum.
Öyle emot yaparsan yersin.
Ozan iki YouTuber ilkelerine ne olmuş lan? Bu bir tesadüf mü yani?
Eh!
Ez.
Eh!
<laughs>
Player three wins.
Saçma bir oyun. Bayağı saçma bir oyun.
Demirci açıklıyor.
Ez.
Ben bir hilemi açayım mı?
Ez.
Arkadaşlar hile açıyorum.
Arkadaşlar ben hero'mu çektim arkadaşlar.
Annem geldi diye öldüm ya.
Ozan Allah'tan annenin sesi videoya çıkmadı. Kimler izliyor, kimler izlemiyor bilemeyiz.
Hı hı. Benim annemle videom var YouTube'da.
İlgilenmiyorum.
Wu Shang.
Ben bayağı güzel bir map açtım.
Bu da hiç oynamadım.
İnşallah sandalye gelir. Evet ya, bu çok güzel bir harita Ozan.
Biliyorum. Oynadık.
Wushuang'ı seven kaç kişiyiz ben?
Seni duvarlardan duvara vuracağım.
Ben sevmiyorum.
Ya bence iyi vuruyor.
Three, two, one,
Mızrak çok iyi.
O zaman ben mızraklı hero'ları aşırı seviyorum ya.
brawl!
O spamı var ya, o spam beni benden alıyor.
Anadolu Tat bin yetmiş bir bin yetmiş
Aha.
Ha.
Lan ben alacaktım. Ben ben alacaktım lan.
Vaa ne oluyor lan? Vaa! Kimin silahı var? Yapma.
Hadi Hüseyin'e, Hüseyin'e. Adam main'ini çekmiş.
Hayır. Aa, yapmayın.
Main çekmek yasak diye biliyorum. Uuu!
Oha!
Aptal ettim. Kimdi o?
Ben
Yok etti lan.
Lan bu hero neymiş? Benim yeni main'im. Maymun Kral kostümüm de var. Twitch Prime sağ olsun.
Bakalım diyor. Ne oluyor?
Twitch Prime bana onu vermedi.
Uşang'ın
Niye vermedi?
O zaman ben önceden almışım onu. Kod duruyordu en sonunda. Oradan aldım.
Aa.
Uşang'a bir Uşang'a bir fokus istiyorum.
Niye ki kanka, anlamadım. Canı bile gitmedi Ozan benim. Aha Ozan öldürdü beni. Canımız gitmedi dedik ya. Aa ne yaptığımı gördün mü Ozan? Bahsettiğin şeyi yaptım.
Gör. Evet.
<laughs> Oğlum lan bak.
<laughs> Allah Allah.
Oo! Burada Last Man Standing oynuyoruz ve ben kazanıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Ozan ikimizin de üç canı var. Seni asla öldürtmeyeceğim, merak etme. Seni herkesten koruyacağım Ozan.
Tamam. Kendin hariç herkesten.
Evet. Ozan yapma.
Oh. Oh.
Hı. Nasıl hala hayattasın?
<laughs> Bir de üstüne seni öldürdüm. Of.
Dominating.
<laughs> Dominating.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Shut down.
Bir hile açmış ya.
Ya. Ya. Arda ne yapıyor?
Hüseyin bana yaklaşma ya. Ben kötü oyuncularla pek V S atmıyorum da. Kişilik meselesi. Vurma.
Oğlum dayak yiyorum ben sürekli.
Hadi yatın.
Ye.
Hadi yatın.
Gel lan.
Geldik de ne oldu kardeş?
Bombe.
Arda niye bana fokus atıyor?
Arda bayağı Bambi la oradan. Random spam atıyor. Bu arada Bambi terimini bilenler <laughs> yoruma yazarsa seviniriz.
<laughs> Biz, biz severiz lan bir terimini.
<laughs> Değil mi Ozan?
Evet.
Hep aynı hareket yapıyorum ama bu ne? Bu ne?
Allah'ını.
<laughs> Hüseyin'e bir haddini bilbao yaptım.
Elendik arkadaşlar.
Hüseyin hak ettiği yerde gördüğünüz gibi. Vurdun mu?
Lan.
Yavaş kanka, yavaş. Yavaş yavaş.
O ne ya?
Allah.
Kadir versus.
Kutay bir v bir atalım mı?
Atmayalım. Çünkü ben seni ezmeyi istemiyorum.
Hadi atalım o zaman.
İstemiyorum.
Hadi bir atalım o zaman. Oy. O zaman bak görüyorsun ne oldu bu adam sonra.
Git ya.
Iıı, git buradan. Arkadaşlar ulti atacağım. <laughs> Onu yeseydin keşke.
Ya bu ne kolsuzlar savaşı mı?
Komikmiş.
Kolsuzlar çetesi. İzleyenler.
Asosyaller savaşı mı yapsaydık?
Hadi gelin lan.
Hayır.
Hadi bir v bir gelin.
Player one win.
Bir bir yok, böyle devam. Niye ağlıyorsun ki şimdi? Bin vurmuşum, bin.
Ha.
Hüseyin.
Ozan iki yüz doksan bir vurmuşsun.
Bin vurmuşum.
<laughs>
Beş kill bir ölüm.
Sen kaç vurdun Arda?
Ne?
Sen kaç vurdun?
beş yüz yirmi dokuz.
Hüseyin hangi yeri olursa olsun ben seni her türlü yenerim.
Farkımız sarılmış.
Biraz da bunu oynayalım.
Anadolu Tat bin yetmiş bir.
Ben kor alacağım.
Or.
Dur lan. Yine unuttum ya.
Or. Ciğerim yanıyor.
Ben ten yeri açtım ben. Galvan Prime. Golden Prime. Nasıl okunuyorsa artık. Başar nereye gitti?
Ben de.
A F K mi?
Ben buradayım.
Başar senin kılıcın mı değişti?
Evet.
Kostüm mü geldi? Hayırdır?
Koju'dan gelen kılıç.
Hmm.
Three, two, one, brawl.
Kor.
Ozan'a tokat attım keyif.
Lan hangisi benim? Mavi benim.
Ya iki koro yapmayın ya.
Ben başka koralan kim?
<laughs>
Ben maviyim.
Oo, seni büyük hasarla. Hüseyin bu damage'lar konuşulur.
I'm black. I'm yellow.
Mina deng mine mina yok.
Bunu alayım ben.
Ya vurma artık. Oğlum pis kokuyorsunuz, vurmayın.
No.
Aklıma bir şarkı geldi. Hangi şarkı olduğunu hatırlayamadım.
<laughs> Ben kendimi öldürdüm.
Şöyle bir kombomu yiyin.
Allah Allah. Yarı canım gitti zaten amına koyayım. Öldüreydin direkt.
Şöyle bir hasarımı yiyin.
Ben oynamak istemiyorum.
Niye kanka?
Ben böyle olunca ağlamayın.
<laughs> Öldü.
Ne oluyoruz lan? Of, bu map çok güzel oldu dümdüz.
Lan ne oluyor lan?
Böyle aslında dümdüz olacak, aşağı kaçacak yer olmayacak.
Allah Allah.
Melayım. Perperişan.
Hüseyin bak.
Uuu, Arda'ya ne yapıştırdım be?
Hı.
Öyle bir de
Hüseyin al.
Gelen var mı Fall Guys?
Ali ile gir.
Ha?
Ali ile gir şimdilik diyorum, biz savaştayız da.
Fark etmez bana. Gelen var mı diyorum.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Ben girerim.
Girme yok.
Sen ne oynuyorsun abi?
Ben YouTube'dan bir şeyler izliyorum.
Tepki kolik.
Of, kime çaktım ben öyle?
Bana
Ben bana geldi sandım.
Kolik Proktoper.
Geri geldi. Bana bak. Kafam nasıl bırak.
Adamsın Arda.
Red Key Taliban.
Siktir git.
Orospunun çocuğu.
<laughs>
Orospunun öz evladı.
Ozan orospu oldu.
Aha, herkesin bir canı var.
Ne?
Şakaydı İrem teyze.
Bir daha anneme kötü şeyler deme bak, YouTuber'ım. Hayır, hilesin oğlum sen. Kor ebenin amına kor. <laughs> Pardon.
Hüseyin bir el yenilip sonra hardcore oynuyor ya böyle.
Hüseyin ezik bayağı mid bir insan ya. Hüseyin beyni mid. Kafa yapısı mid.
Deme öyle.
Tipi de mid.
Sen dua et ki tipin mid olsun.
Ben.
Anlamadım. Videoda birbirini aşağılayan dostlar. <laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs>
Allah. Arda.
Arda hile mi açtın?
Ben yine kimseyi öldürmeden birinci olacağım.
Hadi Ozan free kill al. Bence Ozan banlayalım ya, Ali gelsin.
Lan!
Oo, Ozan unstoppable moves yapıyor. Ozan disrespect atma artık şuna. Ozan izin ver o da oynasın ha abisi.
Allah. Amına koyayım. <laughs>
Player three wins.
Bu sefer en çok en çok pardon.
Damage'e bak, dört yüz.
Üçüncüler pek konuşmadı ha. En azından enayi gibi hasar tanklamamışım dog.
dört yüz alaka kaldı. Gibi oyna.
Lan tamam gel, ananı bir daha sikeyim hadi gel.
Sen bir v bir gelmeye korkma la bir.
Niye bir v bir geleyim ki? Mana, mantıklı bir sebep söyle.
<laughs> Seni yok edeceğim çünkü bir v birde.
Hmm, yaparsın tabii canım. Sonra ne oluyor ya, adam mı uyanıyor?
Tamam, videonun sonunda bir bir v bir yapalım ama.
Tamam videom, yeni bir video çekelim, özel bir video. Orospu çocuğu başarılı bir v bir diye.
Tamam. <laughs> Ağzıma sıçıldı yaz sonra video başladı.
Tamam mı? <laughs> Şey yazayım parantezinde siktim.
Üç kere arda arda kazanırsam ağzıma sıçtı yazsana.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam kabul.
Ya da daha kötüsünü yaz. Anamı sikti yaz.
Ama ben ama <laughs> ama ben kazanırsam yorumlara vallahi götümü yerde yazacağım.
Harbiden.
Three,
Tamam.
<laughs>
two, one, brawl.
Tamam.
Tamam.
Bir sen vuruyorsun bir ben vuruyorum. E kanka. E kanka sonra.
Özürlü Wukong buradaymış. Gelip seni döveyim.
<laughs> Onun adı Wukong bile değil. Yine mi aynı hero'yu aldın Ozan ya?
<laughs>
<laughs>
Niye şey oldu? <laughs> Sen kazanmak istediği için bunu almış. Şimdi anladım.
<laughs> Aha gerizekalı şey. Pyongyang benim adım da. <laughs> Seni spam yapıyor. <laughs>
O mızrağı götüne sokacağım. <laughs> Nasıl çocuğu? Ananı sikeyim. Oo.
Lan buraya gelin.
Oo.
Oğlum bitti sen ateşleniyor fight. Fight ateşleniyor. Evet arkadaşlar.
Oo şuna bak, Arda'nın cana bak.
Sen asıl kendi canına bak ama.
Harbi lan. Utanmadan Arda'ya laf ediyor bir de.
Ya o, ya o anlamda demedim.
Hadi siktir git şimdi Arda. <laughs> Amına kodumun Arda'sı gitti git.
Ne oldu?
Arda kendi kendine aşağı uçuyor.
Ne oldu? <laughs> Düştüm.
Eee vurdunuz mu? Ozan adamsın lan.
Böyle karanlıkların içinde hala. I'm Vengeance.
Arda ölüyordum az kalsın.
I'm Batman.
Ya Arda'nın hero'su bok gibi ya, yapıştırıyor hemen. Bit yemek istemiyorum daha fazla Arda.
Orospu çocuğu. Nasıl ya?
Allah Allah.
Oy.
Double knockout. Vurdun mu kardeş?
Aldım mı?
Ben düştüm.
Arda'nın zihinsel engelleri var bence.
Hayır. I can't believe this happened.
Oh. Ah!
Abi artık.
Ah!
Hadi ya yeter. Sıktım yani.
Na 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 na. Uzaktan bir bomba geliyor. Na na na.
<chuckles>
Bunu yapmayı hiç istemezdim. <laughs>
Parmağım acıdı.
Kazanmana izin vermeyeceğim.
Vermiyorsan verme. Senin izin vermeye ihtiyacım yok zaten. Kaybedeceksin. Bunu alnına yaz. Kaybedeceksin. Korkuyorsun değil mi Hüseyin kaybedeceğinden?
Ya şu Ozan'dan nefret ediyorum ya. V S arasına giriyormuş
Niye lan?
<laughs> Harbi la.
gibi. <laughs>
Her boktan çıkıyor değil mi Hüseyin?
Ben,
Şimdi ben vereyim mi? İki saniye bekle.
ben eliyorum ya. <laughs>
Nah edersiniz.
Aa nasıl ıskalarım.
Hadi ikiniz de bana oynayın.
Ya bir git. Bence Ozan umursamazsak bize saldırmayı bırakır. Ya da dur Hüseyin.
Ya piçsin ya.
Seni öldürmek için kendim de ölürüm ben. <laughs>
Ya amına koyayım ya. bir ve bir gel.
Yok.
bir ve bir gel. Korkak.
Gelmeyeceğim.
Korkak.
<chuckles> Arda gibi düşüyordum.
Bir de ben düştüm diyor ya. Ozan bir dursana, sopam gelmedi benim ha. Sen niye attın amına koyayım?
<chuckles> Alama diye.
Ozan oradan atınca alabiliyorum biliyor musun?
Hadi canım.
Uy.
Allah Allah.
Of.
Allah
Of.
Player two wins.
Allah. Ah son el mi? Dur ya videoyu bitireyim şimdi.
Aa.
Evet arkadaşlar. Ya da üç el olsun ya, üç el olsun. Makul mü?
Evet.
Yes.
Kutay sen nasıl bu kadar çok hasar vuruyorsun?
Üçüncü el. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar main'imi mi çeksem? Size main'imi hiç göstermedim değil mi?
Yine Lin Fei, Lin Fei alacağım.
Teros.
Mantı yiyorum.
This is Miami yesin.
Bir de Jiro'ya defans çıkıyor. Ne aptal bir insansın <laughs>
Muga benim yanım yesin. Sen ne anlarsın?
Three, two,
Jiro'ya defans çıkan ilk
Taktik.
one,
ucube.
Bunlar this is tactics.
brawl.
Aynen. Lan ben öteki taraftaymışım, aşağı uçuyordum.
Oğlum.
<laughs> Okey.
<laughs>
Geldi.
Okey.
Arda. Ben de kim olduğumu unuttum.
Ben de unuttum demek hepimiz olmuş.
Sanki böyle bir Sonic müziği edası var şarkıda. Oğlum silah alamadım. Sonic Underground.
Bence Arda bize avans veriyor.
Ne yalan. Lan. Ya sikerim öyle oyunu.
Hero.
E kanka.
<laughs>
E kanka. Hayır.
E kanka.
<laughs> Uuu Hüseyin. Ne yapıyorsun?
Oh.
Ben uçtum sandım lan. Arda'nın bir canı kaldı.
Sadece eve atak atarak hasar atıyorum.
Bence o hero öyle oynanıyor.
Bence de o zaman demin de öyle.
Evet.
Aa vuramadım. What?
Şükrü altta tek başına ne yapıyor?
Tolga oynuyor.
Ses mi kasıyor?
Siktir git şimdi.
Shut down.
Oh. Shutdown yedik.
Köpek gibi kovalayacağım mı la daha beni Hüseyin?
Kaçma la.
Ah be.
Yine kaldık baş başa.
<laughs> Çok ezik, umutsuz diye de klavyeye vuruyor. Aynen kanka, klavyeye vurmak kurtardı seni.
Orospu çocuğu.
Bayağı kolay.
Player one wins.
Evet arkadaşlar, bu da bir videoydu. Böyle videoydu yani. Sonunda Hüseyin'i siktik, söylemesi ayıp. Yani bunu yapmak
<chuckles>
Hadi diğer videoya geç.
için video yapacaklar.
Hadi bir ve bire geçelim.
Hadi hadi birebir atın birebir.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Sağ olun.
Videoyu kapatıyorum.
Bye bye.
Ozan Aytekin'e abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu dörtlü seks de güçlü, her şey de güçlü. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz ve çıkıyorum.
Her şeyle. Bağımsız Erkekler
Bay bay.
Bay bay.
Kulübü.
Bye.
Bay.